Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wither iskeleti kafatasımızı topladık. Hem toplamamıza bakmayın, sadece toplamak yetmedi, bir de farklı bir yere geldik. Buraya Wither için Fatih bir yer yapıyor.
Evet kanka, burada ben bir yer yaptım böyle arkadaşlar. Wither buradan pek kaçabileceğini sanmıyorum. Şuraya Wither yapar, vura vura onu sıkıştırırız.
Uy.
Kanka ben koyuyorum ruh kumlarını.
Tamam, ben de Wither iskeleti kafalarını koyarım.
Kanka bazen bu arada bug oluyor. O yüzden ben normal siz diyebilirsiniz. Oğlum böyle olmuyor diyebilirsiniz. Ama yine de arkadaşlar biz böyle uzun yapacağız çünkü bazen bug olabiliyor kanka. Koymanın içinde şey koydum.
Tamam.
Ama kanka ölmemiz an meselesi. Editörünü çıkar ve şeyini giyersen iyi olur göğüslerini.
Kanka zaten şu an ben elytra takmıyorum. 1. Kanka hazırsanız çağırıyorum ama ilk başta bu kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
3. Aynen öyle.
Hazır mısınız? 3, 2, 1. Allah.
Wither'lı tepeler.
Aynen.
O patlayacak şimdi.
İkimiz de.
Patlayacak kanka. Sakın sakın patlayacak.
Aynen, kaç.
Hayır kaçma kaçma. Patlasın mı abi?
Patladı.
Lan dur.
Allah.
Kendisine alan açtı. Ok at ok ok.
Aa. Ok mu atayım?
Şimdi ok yiyor. Az önce diğer level'ında yemeyecek.
Dur.
Oğlum niye bu kadar güçlüyüz ya da biz güçlüyüz?
Oğlum sende güç 3 var ya.
Evet galiba biraz fazla canını götürdüm.
Bu arada Wither dans ediyor.
Galiba bizi birazcık küçüğe aldı. Oğlum illa ki bir de şey yapayım diyorsun değil mi? Şöyle ay kenardan kenardan dolaşayım öyle dibine gireyim geberteyim. Arkadaşlar şu an ah.
Hayır, bana da sıktı. En azından Wither yok olma etkisi vermiyor.
Evet.
Buraya bir koya koya. Lan!
Evet oklayarak oklayarak öldürüyorum onu. Gebereceğim gebereceğim canım biraz.
Evet. Hayır. Ben gebermeyeceğim. Ben gebermeyeceğim. Daha benim canım var. Ama azaltıyor. Çok güzel bir şekilde. Aa, bir dakika.
Artık ok yemiyor, artık ok yemiyor ama aşağılarda takılacak.
Aynen. Ve aşağılara takıldı.
Kanka burada bundan Wither yıldız çıkacak, onunla fener yapacağız ve demirlerimizi büyük
Yanıyorum. Öleceğim ben.
Nasıl yanıyorsun? Ölme ölme.
Öldüm.
Ölme, TP'lerini kötü. TP'len öldü, ben de öleceğim.
Teleport. Işınlandım. Tamam. Ha, ha. Ya ben nasıl yanıyorum? Hadi çok az kaldı.
Ben yapmış olabilirim.
Şöyle. Aha. Hadi çok az kaldı.
Canım oldu, benim oldu.
Öldü.
Arkadaşlar. Elime bak. Elime bakın arkadaşlar.
Wither yıldızı.
Ama kanka istersen başta biz şuradaki kuvarsları toplayalım. Çünkü kuvarslarla bir yapı yapmayı düşünüyoruz.
Yani kanka sen bana bir Wither şeyini verirsen kanka çok mutlu olurum.
Kanka başarım gelmiyor.
Ha.
Gelse verecektim, onu düşündüm. Ve galiba kanka o başarımı başta verdi.
Abi ama yeter, ben artık
Arkadaşlar şimdi biz eve gideceğiz.
Netherrack istemiyorum.
Şey yapacağız. Çok güzel bir tane fener yapacağız. Hem de ikinci bölüm olacak. Öyle bir şekilde daha rahat kasılacağız. Ve arkadaşlar bir düşünün.
Ana.
Büyük ihtimalle biz Ali ile beraber 2 tane yapacağız bu fenerden. Biz yani bu video bittikten sonra Ali ile birazcık daha kasarız. Evet, bunu kasmak ne kadar zor olsa da.
Yukarıdan Fatih düştü. Ana.
Ben orada altın kazıyordum.
Yukarıdan Fatih yağıyor.
Evet arkadaşlar bak yeniden söyleyelim. Videomuza like atmayı unutmayın. Çünkü biz bayağı uğraşıyoruz.
Hem arkadaşlar biz daha bu kanalda yeniyiz. Biz daha bebeğiz. Genelde hiçbir videomuza like veya abone gelmiyor veya izlenme sayısı gelmiyor. Ama siz desteklerseniz çok mutlu oluruz.
Evet. İstersen kanka biz bir şey yapalım. Kil çekelim.
Ha. Tamam ki çekelim.
Evde bir tane şey yapayım ben. Şu şey nasıl yapıyordu ya? Bir tane neydi? Fener yazacağım buraya. Fener. Fenerlerle yapılıyormuş. Kanka sana bir görev vereceğim.
Hı.
Obsidyen. 3 tane.
Dur kanka, bende vardı. Hatta ben de şu an... Oo, bir dakika, ben bir envanterimi boşaltmam lazım.
Madendeyim. Bir tane altın bulmam lazım.
Arkadaşlar biz biraz daha Wither'ı öldürdük. Şu an demir farmından aldığımız demir külçelerimizle fener yapmakla cebelleşiyoruz. Hem de full şey. Seviye.
Arkadaşlar bu arada söyleyelim. Ben madendeyim. Altın arıyorum. Bir tane fenerime süsleme yapacağım da altından.
Ha aynen. Evet, ne yapacağını biliyorum.
Arkadaşlar ama tabii ki de altın bulmak şimdi zor olabilir. Şu kazmamdaki serveti şu her zaman çok seviyorum ama şu an altın bulamam çünkü bizim maden full dolu. Ve çok kötü bir şeyimiz daha var.
Ne? Ne yapayım?
Benim şeyim yok.
Ne?
Barutun, yani benim havai fişeğim yok. Ali, bir TP'lenip verir misin?
Efendim. Ha?
3 tane 4 tane yeter. Havai fişek. Yanıma TP'lenip verebilir misin?
Dur kanka, şu an ben şu feneri bir tamam, bloğun yettiği kadar hemen vereceğim kanka.
Tamam. Hoppala. Ay düştüm.
Ki yetmeyecek.
O zaman kanka.
Nereden biliyorum?
Allah Allah. Oğlum altın verin bana. Altın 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 altın.
Tın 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 al al tın tın tın.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar bana bir de şu an bana 6 tane altın bloğu lazım.
Kanka evet, verir misin biraz hafif fişek? 3 tane değil, bir 10 tane verirsen iyi olur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Şimdi diye sorabilirsiniz. Ama siz şimdi niye part 1 çektiniz? Arkadaşlar yine Ali'nin bilgisayarında küçük bir sorun çıktı. O yüzden.
Ben Deniz.
Hı hı.
Şimdi acaba buradan yere düşsem yaşar mıyım?
Hadi oğlum şöyle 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 şöyle.
Tabii ki yaşarım. Hop.
Çünkü sende tüy düşüşü 1 var.
Bakın yaşadım. <laughs>
Tüy düşüşü 1 hiçbir işe yaramıyormuş. Onu öğrendik arkadaşlar bugün de. Bende de bir kere vardı tüy düşüşü 1.
Yok. Yarıyor, yarıyor ama canın gidiyor da yarıyor kanka.
Kanka bende tüy düşüşü 4 var. Yıllar önce bulmuştum. Bir de ruh hızı 3 var.
Bende de sandıklı vagon var.
Şeyden gelmiştir. Neydi ya? Unuttum.
Mineshaft.
Mineshaft. Oğlum ya bizim bir tane güzel köy bulmamız lazım böyle demircisi falan olan.
Mineshaft. Aynen.
Ya, köylüleri buraya taşırız. Çünkü bu kadar köylüyle şey yapamayız ki. Çiftçi köylü lazım mesela.
Aynen. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çiftçilemek için gübre de var ama eskisi gibi değil. Ben burayı biraz şey yaptım.
Oğlum artık ben bıktım bu arada demirlerden.
Eskiden demir bulunca bizim eğlencemiz ile buradaki eğlencemiz çok farklı.
Oğlum bak şu an bütün demirlerimi vereyim. Lütfen bana bir iki stack altın bloğu versin bu oyun. Bütün demirlerim bu arada bir 100 <laughs> kim bilir kaç stack var.
Oğlum steklerce var ya. Arkadaşlar bunların nereden geldiğini soruyorsanız hatta hemen size gösterelim.
Kanka demir farmı ucundan fazla dolu. Kanka, kanka değil ya. Şey.